Çok sıkıntı çektik. Birçok sorun yaşadık. Öğrenciliğimizden tutun da o dönemde sağlıkta, eğitimde babalarımızın, annelerimizin, amcalarımızın yaşadığı sıkıntıları artık çocuklarımız yaşamasın istiyoruz. Çünkü biz bu ülkeyi çocuklarımızdan emanet aldık. Ve çocuklarımıza iki bin yirmi üçte, iki bin elli üçte gerçekleştirilebilir projeler ve sürdürülebilir bir mali yapı bırakmamız gerekiyor. on üç yılda bizim doğalgazımız ya da petrolümüz yoktu. on üç yılda biz adeta damlaya damlaya bu milletin hazinesine sahip çıkarak biriktirdiklerimizle bu hizmetleri gerçekleştirdik, gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Ve hamdolsun bugün geldiğimiz noktada işte bugün Afşin Elbistan doğalgazının imza törenini, sözleşmesini gerçekleştirdik. Şimdi yirmi beş milyonluk bir yatırımın temel atmasını gerçekleştireceğiz. Birazdan Elbistan'a gideceğiz ve Elbistan O S B'nin inşallah ilk açılışını, ilk kazmasını vuracağız. Afşin'imizde bugüne kadar neler yapıldı diye bize soruyorlar. Biz de diyoruz ki Afşin'imizde neler yapıldığına lütfen bir dönüp bakın. Elbistan'da neler yapıldığına dönüp bir bakın. Maraş'ta neler yapıldığına dönüp bir bakın. Türkiye'de neler yapıldığına dönüp bir bakın. Ve inşallah iki bin yirmi üçe geldiğimizde de bu yaptıklarımızı tamamıyla, tamamıyla artık altyapının bitirildiği ve insana hizmetin, insani kalkınmanın gerçekleşeceği bir sürece giriyoruz. Biz kimiz? Biz milletin kendisiyiz. Biz kimiz? Milletin iradesinin emanet edildiği temsilcileriz. Bizim görevimiz ne? Bizim görevimiz bu aziz millete hizmet etmek. Bizim görevimiz bu aziz milletin sağlıkta, eğitimde, ulaşımda her türlü ihtiyacını karşılamak. Ve bizim görevimiz evlatlarımıza güzel bir Afşin bırakmak, evlatlarımıza güzel bir Türkiye bırakmak. Onun için buradasınız. yedi Haziran'da yeniden bu ülkeye sahip çıkacak, evlatlarınıza sahip çıkacak ve inanıyorum ki istikrar sürsün, Afşin büyüsün diyeceksiniz. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün diyeceksiniz. Ve ben Afşinlimin kalbiyle düşündüğünü, meselelere kalbiyle baktığını biliyorum.